Somebody like me. Somebody like me. Wondering how to make a play all night.
Merhaba, ben bilişim teknolojileri öğrencisiyim. Stajımı Portekiz'de bir bilişim firmasında tamamladım.
To ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Such a look at
Stajımı Portekiz'de otomasyon firmasında tamamladım.
Somebody like me. When you asked my name, I panicked. So out of my league.
Erasmus'taki stajımı Viyana'daki bir yenilenebilir enerji firmasında tamamladım.
I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for.
A1 ve A2 İngilizce eğitimimi okulumuzda açılan kurslarda tamamladım.
A1 ve A2 İngilizce kurslarından sonra derslerimi sıkı tutarak Erasmus seçildim.
Erasmus sayesinde yabancı dilimi geliştirdim.
Erasmus projesi hayatımdaki en önemli deneyimlerimden biriydi.
Erasmus Plus projesi sayesinde yurt dışına gittiğimde farklı arkadaşlar edindim.
Erasmus sayesinde yurt dışında kendi bölümümle ilgili çalışma fırsatı kazandım.
Erasmus projesi sayesinde birçok ülkeyi görme fırsatı buldum.
Erasmus sayesinde Avrupa'da farklı kültürler görme şansı yakaladım.
Bu proje sayesinde yurt dışı hayatını ve çalışma ortamını gördüm.
Erasmus projesi sayesinde kendi bölümümle ilgili yurt dışındaki uygulamaları görme fırsatı buldum.
Yurt dışına gidip geldikten sonra yabancı dilin ne kadar önemli olduğunu anladım.
Bu projenin geleceğime olumlu yönde katkıda bulunacağını düşünüyorum.
Erasmus geleceğimize katkı sağlar.
Erasmus her öğrencinin katılması gereken projelerden bir tanesi.
You told me that you've been waiting for somebody like me. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like me. Somebody like me. When you asked my name, I panicked. So out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we
Bize bu fırsatı veren öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.